Of, tam ihtiras fırtınasına bağladık ya. Bu neymiş arkadaş? Efendim Cano, günaydın.
Günaydın, nasılsın?
İyiyim, daha iyi olmaya çabalıyorum.
Eğer bir çaba varsa bir sorun vardır demektir. Gerçekten iyi misin?
Yeterince dram kokan bir geceden çıktım. Hiç tekrara girmeyeyim, ben sana sonra anlatırım.
Tamam, anlaştık. O zaman bir yemek organize edelim ister misin? Ömer ve Kıvılcım'ı da davet edelim.
Tamam, iyi fikir. Bana da iyi gelir.
Tamamdır. Ben o zaman ayarlayıp sana haber vereceğim.
Tamam, öpüyorum, bay bay.